Kelleni tahtından indireceğim.
Darius'la kardeşi Draven bir liman şehri olan Bazilik'te büyümüş iki yetimdi. Darius karınlarını doyurabilmek için çabalardı. Sürekli kendilerinden büyük sokak çocuklarıyla ve kardeşine zarar vermeye kalkışan diğer herkesle, hatta şehir muhafızlarıyla bile kavga ederdi. Sokaklardaki yaşamlarının her günü hayatta kalmak için mücadele etmekle geçerdi. Darius on ikinci baharını gördüğünde vücudunda bazı askerlerin ömür boyu aldığından çok daha fazla yara izi vardı. Sürekli genişleyen Noxus İmparatorluğu sonunda Bazilik'i de ele geçirdiğinde muzaffer ordunun komutanı Cyrus bu dik başlı kardeşlerin içindeki gücü gördü. Böylece Darius ve Draven Cyrus'un birliklerine katıldı. İki kardeş yıllar boyunca dünyanın dört bucağında birbirinden yorucu ve eziyetli bir sürü seferde ve fetihte çarpıştı.